İstanbul'dan Antalya'ya yola çıkıyorsunuz.
Marmara'dan Antalya'ya.
Bisikletlerle İstanbul'dan Antalya'ya.
Ya sizin işiniz gücünüz yok mu ya?
Yani bayağı uzun bir yol tabii ama başarırsanız güzel olabilir tabii.
Ha yani. Eskortunuz var yani yol haline karşılık.
Ya girin bir sigortalı işe çalışın ya.
Yok abi, o büyük çılgınlık. Bunu yapacak sayılı insan vardır herhalde. Onlardan biri de sizsinizdir.
Sercan'cığım.
Hem düşünmek hem de yani cesaret işi. Herhalde Türkiye'de bir ilk bu.
Ciddi bir spor aktivitesi bu bir yerde. Beslenmenize çok iyi bakmanız lazım.
Zayıflamaktan ziyade bu işten sonra Somali'ye yerleşebilirsin bence, o kadar olur yani. <laughs> Öyle bir zayıflama kafası az kalır.
Ya ne spor ihtiyacınız mı var ya?
<laughs>
Tabii ki Somali çocuklar diye. <laughs> Değişik bir belgesel ama sonunda tiyatro farklı bir şey. <laughs> En azından iki işi birden çıkarmış olursun.
E peki bu ne kadar sürecek bu yolculuk? kırk gün boyunca sırf bisiklet mi yoksa aralarda durup oyun falan da oynayacak mısınız? yirmi bölgede.
Tabii. Kamu spotuna dönebilir iş. <laughs>
E sizin aileniz bir şey demiyor mu? Kızmıyor mu size? Sizin işiniz gücünüz yok mu kardeşim ya?
Bol bol eğleneceksiniz tabii.
Yola gelin.
Yola gelin.